Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Bizler hizmete susamış Ceyhan gençliğiz. Tüm Ceyhanlı hemşehrilerime selam olsun. Bana oy vermeyen tüm hemşehrilerime selam olsun. AK Partili hemşehrilerim, kaybetmediniz. Birlikte kazandık, birlikte. MHP'li hemşehrilerim, birlikte kazandık, birlikte. Ayrım yok. Yok ayrım. İyi Partili dostlarım, DEM Partili hemşehrilerim, birlikte kazandık. Birlikte, birlikte kazandık. Milli görüşçüler, sağcılar, solcular, herkes siyasi görüşü ne olursa olsun kaybeden yok diyorlardı işte. Ceyhan kazandı. Ceyhan kazandı.
Kadir Aydar.